E R T Haber Merkezi'nce hazırlanan günün gelişen olaylarıyla sizlerle birlikteyiz. Sayın seyirciler, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Türkiye Ziraat Odaları Birliği tarafından ülke genelinde düzenlenen Kadın Çiftçi Eğitim Programı tamamlandı. Eğitimi tamamlayan kursiyerlere sertifikaları verildi. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ve Türkiye Ziraat Odaları Birliği tarafından ülke genelinde düzenlenen Kadın Çiftçi Eğitim Projesi'nin Erzincan bölümü tamamlandı. Eğitim programını başarıyla tamamlayan otuz dokuz kursiyere sertifikaları verildi. Üzümlü Öğretmen Evi'nde düzenlenen törene Vali Yardımcısı Ahmet Türköz, Üzümlü Kaymakamı Emre Nebioğlu, Üzümlü Belediye Başkanı Ahmet Sazlı, İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Sırrı Yılmaz, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Muammer Doğan, Üzümlü Ziraat Odası Başkanı İhsan Yeşilbaş, protokol ve kadın kursiyerler katıldı. Tanıtım filmlerinin gösteriminin ardından konuşan Üzümlü Ziraat Odası Başkanı İhsan Yeşilbaş, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Muammer Doğan, Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Sırrı Yılmaz ve Üzümlü Kaymakamı Emre Nebioğlu, kadınlara yönelik düzenlenen eğitim programının önemini vurguladılar.
Hanım kardeşlerimiz belli bir süre hem sosyal hayatta hem de tarımsal alanda çok değerli bilgilerle donatıldı. Ben tekrar tekrar bu semineri düzenleyen kurum amirlerimize çok teşekkür ediyorum. Tarım İl Müdürümüz ve Sosyal Politikalar İl Müdürümüz anlam ve muhteva bakımından çok önemli bilgiler verdiler. Ama benim söyleyeceğim aslında dünyamız çok hızlı değişiyor, çok büyük bir dönüşüm içerisindeyiz ve toplumsal yapımız çok ciddi tehditler altında. Bu toplumsal yapı içerisinde aslında en önemli tehdit bizim geleneksel aile yapımıza yönelik tehdit. Bu manada geleceğe daha güvenli bakabilmemiz, daha sağlıklı nesiller yetiştirmemizin yolu şüphesiz ailemizin temel birimi olan, temel taşı olan siz değerli hanım kardeşlerimizin daha donanımlı, daha vasıflı olmalarından geçiyor.
Erzincan Vali Yardımcısı Ahmet Türköz ise konuşmasında eğitimlerde tüm imkanların seferber edildiğini belirterek emeği olanlara teşekkür etti.
Toplumun temel taşı ailedir. Ailenin temel taşı da e, kadınlarımız, annelerimiz, hanımlarımız. Dolayısıyla onların eğitimi toplumun da eğitimi anlamına gelir. E, bu vesileyle e, Tarım Bakanlığımız bu gerçekten yola çıkarak, yine Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız ve Ziraat Odaları Birliğimiz bu gerçekten yola çıkarak bu projeyi Türkiye çapında uygulamaya e, çalıştılar ve sonuçlarını, semerelerini de bugün itibariyle almaya başlayacağız inşallah. E, başta beş ille başlayan bu proje seksen bir ile teşmil edilmiş olup seksen bir ilde uygulanmış ve bugün Erzincan'da uygulanan projenin son ayağı da Üzümlü ilçemizde bir sertifika töreniyle taçlandırılacak. Ben tabii bu alınan eğitim beş günlük bir eğitim, ne kadar yeterlidir içeriğiyle ilgili bir bilgim yok ama hiç yoktan şöyle düşünmek lazım. En azından ev ekonomisiyle ilgili, kadınların sosyal hayattaki hakları ile ilgili, işte diğer hem cinslerinden bu sertifika alan arkadaşlar bir adım öne çıkacaklar. Ben bunun böyle olduğunu inanıyorum. Tabii burada öğrenilen bilgilerin sadece aklımızda tutup sosyal hayata yansıtmak, yansıtmamak olmaz. Bunu sosyal hayatımızda diğer insanlara da, diğer kardeşlerimize, hem cinslerimize de anlatmamız lazım. O yüzden sizlere de ciddi işler düşüyor. Ben bu sertifika alacak otuz dokuz değerli hanım kardeşlerimizi tebrik ediyorum.
Ardından eğitim sürecini başarıyla tamamlayan otuz dokuz kursiyere sertifikaları protokol tarafından verildi. yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimlerinde ikisi Erzincan'dan olmak üzere toplam yedi Erzincanlı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmeyi başardı. Önceki dönemde on bir olan Erzincanlı vekil sayısı bu dönemde yediye düştü. yedi Haziran iki bin on beş tarihinde yapılan yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimlerinde ikisi Erzincan'dan olmak üzere toplam yedi Erzincanlı milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmeye hak kazandı. Erzincan dışında toplam yirmi Erzincanlı'nın aday olduğu genel seçimlerde Erzincan'dan iki milletvekilinin yanı sıra İstanbul ve İzmir'den iki, Bursa'dan bir Erzincan milletvekili seçildi. İstanbul, İzmir ve Bursa illerinde AK Parti'den üç, C H P'den ise iki Erzincanlı milletvekili seçildi. Erzincan halkı AK Parti adayı Talha Erol Durmaz ve C H P adayı Erdoğan Özyalçın'ı Erzincan milletvekili olarak meclise gönderdi. AK Parti İstanbul milletvekilleri Refahiyeli Sevim Savaşer İstanbul ikinci bölgeden ve Refahiyeli Mehmet Doğan Kubat İstanbul üçüncü bölgeden yeniden milletvekili seçilirken İzmir birinci bölgeden Kemaliyeli Profesör Doktor Nüket Hotar bir dönem aradan sonra yeniden meclise girdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ise İzmir birinci bölgede Kemaliyeli Ahmet Tuncay Özkan ve Bursa'da Refahiyeli Orhan Sarıbal milletvekili seçilerek ilk kez meclise girme başarısı gösterdi. Önceki dönemde on bir olan Erzincanlı vekil sayısı bu dönemde yediye düştü. Sayın seyirciler, Erzincan'ın Çayırlı ilçesine bağlı Erbaş ve Çaykent yakınlarından geçen Karasu Nehri'nde toplu balık ölümleri yaşanıyor. Bölgede binlerce balık telef olurken maden tesisleri ve H E S'lerin kirliliğe neden olduğu sanılıyor.
Erzincan'a yüz yirmi kilometre mesafedeki Çayırlı ilçesine bağlı Çaykent ve Erbaş köyleri yakınlarından geçen Karasu Nehri'nde son günlerde toplu balık ölümleri yaşanıyor. Onlarca balık türünü barındıran nehirde kirlilik oranı artarken ölen balıklar akıntıyla kilometrelerce sürüklenerek Fırat Nehri'ne karışıyor. Yaşanan balık ölümleri nehir yatağı kenarında kurulan Çaykent sakinlerini korkutuyor. Yüzlerce büyük ve küçükbaş hayvanın bulunduğu köyde nehirdeki balık ölümlerinin yanı sıra çevreye yayılan pis koku da köylüleri rahatsız ediyor. Nedeni henüz belirlenemeyen balık ölümlerinin yaban hayatının tümünün tehlike altına soktuğunu belirten köylüler, ölen balıklar nedeniyle oluşan koku ve suyun çamur akmasından dolayı nehre yaklaşamadıklarını ifade ediyor. Bölgede yaşayan tüm canlıların risk altında olduğunu söyleyen köylüler, kefal başta olmak üzere birçok türdeki balığın tehlike altında olduğunu ifade ediyorlar. Bölgedeki balık ölümleri ilk kez iki bin on iki yılında ortaya çıkmıştı. Karasu Nehri girişinde yapılan H E S'lerin neden olduğu kirlilik nedeniyle yine binlerce canlı zarar görmüştü. Bilim Sanat Merkezi tarafından yıl sonu sergisi açıldı. Merkezde hazırlanan projeler TÜBİTAK ve bölgede ilk ona girdi. Erzincan Bilim Sanat Merkezi tarafından yıl içinde hazırlanan eserlerden oluşan yıl sonu sergisi açıldı. Etkinliğe Vali Yardımcısı Fatih Kaya, İl Milli Eğitim Müdürü Aziz Gün, öğrenciler ve veliler katıldı. Sergi açılışının ardından konuşan Milli Eğitim Müdürü Aziz Gün, Erzincan Bilim Sanat Merkezi'nde önemli çalışmalar yapıldığını ifade ederek merkezin TÜBİTAK ve bölgede ilk ona girdiğini belirtti.
Erzincan Bilim ve Sanat Merkezi öğretmen arkadaşlarımız, öğrencilerimiz ve velilerimiz de gerçekten bu yıl çok güzel e, çalışmaların altına imzalarını attılar. Özellikle bilimsel çalışmalarla ilgili olarak hem e, TÜBİTAK'ta Türkiye ve bölge e, ve diğer birçok alanda yapmış oldukları çalışmalar neticesinde ilimizde olsun, Türkiye'de olsun yetmiş iki bilim sanat merkezi arasında ilk ona, e, ilk ona girmeyi başardılar. Ben inşallah bundan sonraki yıllarda yapmış oldukları bu özgün, bu güzel çalışmaları daha üst seviyelere çıkaracaklardır.
Ardından konuşan Vali Yardımcısı Fatih Kaya, Bilim ve Sanat Merkezi'nin Türkiye'de ilk on arasında bulunduğunu belirterek öğrencileri tebrik etti.
Erzincan Bilim ve Sanat Merkezi biraz önce Milli Eğitim Müdürümüzün de söylemiş olduğu gibi Türkiye'nin ilk onu içerisinde olması hasebiyle Doğu'nun parlayan yıldızı olan Erzincan'ın e, ilerleyen zamanlarda bir akı, bir yüzü, e, yüz akı olacak. İnşallah e, bu çalışmalar çocuklarımızın e, ufuklarını geliştirecek ve onlara yeni yeni ufuklar açacak. Burada e, malum Erzincan'ın e, belli bir üst e, derecedeki çocuklarımız eğitim görüyorlar. İnşallah onlar da Erzincan'ı en iyi şekilde ileride temsil edecekler, topluma yararlı bireyler olacaklar, toplumun bilim adamları, bilim insanları ve sanatçıları olacaklar.
Sayın seyirciler, merkeze bağlı Yalınca Ortaokulu öğrencisi on bir yaşındaki kemik hastası Süleyman Yıldızdöken için öğretmenleri tarafından kermes düzenlendi. Kermesin geliri küçük çocuğun tedavisi için kullanılacak. on bir yaşında amansız bir hastalığa yakalanan Yalınca Ortaokulu öğrencisi Süleyman Yıldızdöken için kermes düzenlendi. Kemik hastası olan ve tedavi masraflarını karşılayamayan aileye destek olmak amacıyla okul öğretmenleri tarafından belediye kültür evi arkasında kermes açıldı. Dört gün açık kalacak kermesten elde edilecek gelir küçük Süleyman'ın tedavisi için kullanılacak. Yalınca Ortaokulu öğretmenlerinden Sonay Altun kermese tüm Erzincan halkını davet etti.
Ortaokul öğretmenleriyiz. Beşinci sınıf öğrencimiz on bir yaşında Süleyman Yıldız Döken kemik kanseri. E, bu yüzden ona yardım amaçlı bir kermes düzenledik. Kermesimiz bu hafta dört gün boyunca devam edecek. Perşembe, cuma, cumartesi ve pazar gününe kadar kermesimiz devam edecek. Amacımız bir can da olsa onu hayata kazandırmak. E, desteklerinizi sunarsanız çok mutlu oluruz, çok memnun oluruz. Biz e, dört gün boyunca eski belediye sarayının arkasındaki kermes alanında olacağız. Gelirseniz çok mutlu oluruz. Bu arada bütün yardım eden herkese, bütün eğitim camiasına, vatandaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Kargalar vatandaşlara saldırdı. Yere düşen kargayı korumak isteyen diğer kargalar Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşlara saldırdı. Kamikaze kargalar vatandaşı korkuttu. Erzincan Kızılay Çarşısı önünde ilginç bir olay yaşandı. Yere düşen kargayı korumak isteyen diğer kargalar aniden vatandaşlara saldırdı. Saldırıya uğrayan vatandaşlar korku dolu anlar yaşadı. Yere düşen kargayı alarak zarar görmeyeceği bir yere götürmek isteyen vatandaş saldırı karşısında neye uğradığını şaşırdı. Olay çevredeki vatandaşları da tedirgin etti. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve özel bir işletme tarafından resim yarışması düzenlendi. Yarışma sonunda dereceye girenler ödüllendirildi. Milli Eğitim Müdürlüğü ve özel bir restoran kuruluşu tarafından öğrenciler arası resim yarışması düzenlendi. Sevgi ve barışın konu edildiği yarışmada birbirinden farklı resimler yarıştı. Dereceye giren öğrenciler ödüllendirildi. Programa İl Milli Eğitim Müdürü Aziz Gün, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Dereceye giren öğrencilere birinciye beş yüz, ikinciye üç yüz ve üçüncüye yüz lira hediye çeki verildi. Sırada hava durumu var. Yarın Erzincan ve çevresinde yağmur bekleniyor. Şimdi de Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son hava tahminlerini getiriyoruz ekranlarınıza. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan tahminlere göre Erzincan ve çevresinde sağanak yağış bekleniyor. Tahmin edilen en düşük ve en yüksek sıcaklık değerleri şöyle.
Erzincan on yirmi yedi, Erzurum sekiz yirmi üç, Sivas on yirmi beş, Elazığ on bir otuz bir, Malatya on beş yirmi sekiz, Bayburt dokuz yirmi dört, Tunceli on üç otuz, Gümüşhane on iki yirmi altı, Giresun on sekiz yirmi üç derece. Erzincan'da bu gece nöbetçi eczane Burak Eczanesi. E R T Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bültenini izlediniz. Yarın aynı saatte farklı bir Erzincan gündeminde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.